Merhabalar. Şimdi köpeğimizin kulak yapımına geçtik. Kulak yapımında önce sihirli halkamıza 6 tane sık iğne yapacağız. Siyah renkte olduğu için umarım iyi görünür. 1 2 3 4 5 ve 6. Sihirli halkamıza 6 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra sihirli halkamızı çekiyoruz. Ve sonra ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada her bir sık iğnenin içerisine 2 tane sık iğne yapıyoruz. 12 sık iğneye ulaştırıyoruz. Bir tanesini yaptım. Siyah olduğu için kancayı geçiriyorum. Bir dedik. Şimdi ikinciyi yapıyoruz. 3 4 5 5 6 7 7 8 9 10 ve 11 11 12. Şimdi sihirli halkamıza sık iğnemizi en son yerine belirlemek için kancamızı geçirdim. Şimdi üçüncü sıradayız. Üçüncü sırada bir tane sık iğne, bir tane artır. Bir sık iğne, bir tane artır. Bir sık iğne, bir tane artır. Artırma aynı deliğe iki tane banmak anlamına geliyor. Evet. Bir sık iğne, iki artır, bir sık iğne, iki tane artır. Bir sık iğne, iki tane, bir sık iğne, aynı deliğin içerisine iki tane sık iğne, bir sık iğne, Aynı deliğin içerisine 2 tane sık iğne yaptık. Geldik 3. sıramıza. 3. sıramızda 2 sık iğne, 1 artır. 1, 2 sık iğne. Şimdi 3. deliğe 2 tane batacağız. 1, 2. 2 tane sık iğne peş peşe, bir tane artır. 2 tane sık iğne, bir tane artır. 2 tane sık iğne, 1, 2, bir tane artır. Yani 2 tane sık iğne çekip 3. sık iğneye 2 kere banıyoruz. Kaçıncı sıradayız? 4. sıradayız. 1, 2 tane sık iğne, bir tane artır. Şimdi bu şekilde yaptık. Sıra geldi 5. sıraya. 5. sırada 3 tane sık iğne, bir tane artır. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3 ve 1, 2. 1, 2 dediğim yer neydi? Aynı sık iğnenin içerisine 2 kere bandığım yerlere 1, 2 diyorum. Şimdi 6. sıradayım. 4 tane sık iğne, bir tane artır. 1, 2, 3, 4. Şimdi bir tane artırıyoruz. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1 2. Devam. 1 2 3 4 1 2 1 2 3 4 1 2 1 2 3 4 ve sondayız. 1 2. Şimdi devam edeceğiz. 7. sıradayız. İpi. 7. sıradayız. 1 2 3 4. Bu sefer 5 sık iğne yapacağız. 4 5 2, bir tane de artırma yapacağız. 1 2 1 1 2 3 4 5 1 2. Yani 5 tane sık iğne, bir tane artır. 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 1 2. 7. sıradayız arkadaşlar. 5 tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane artırıyoruz. 1 2 3 4 5 tane sık iğne. 1 2. Devam. 1 2 3 4 5 1 Aynı yere 2. Aynı yere 2. Şimdi 8. sıradan 11. sıra, yani 8, 9, 10, 11. 4 sıra aynı şeyi yapacağız. Yani artırma yok, azaltma yok. 8, 9, 10, 11. 4 sıra. Aynı şekilde öreceğiz. Birinci sırayı örüyoruz. 4 sıra aynısını öreceğiz. Evet, 4 sırayı gittik. 4 sıraya gittikten sonra 12. sıraya geldik ve azaltma kısmına geliyoruz şimdi. 5 tane sık iğne yapıyoruz. Bir azaltıyoruz. 2, 3, 4, 5. Bir azaltıyoruz. Azaltmayı ön lobdan yapıyoruz. Şöyle, umarım görünüyordur, siyah olduğu için biraz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Bir eksilt. Tekrar 1. Yanlış yerden mi alıyorum? Evet, yanlış yerden almışım. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Bir eksilt. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar bir eksilt. 1, 2, 3, 4, 5. Bir eksilt. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrar bir eksilt deyip 13. sıraya geçiyoruz.
13. sırada da 13 ve 16. sıralar arası 36 sık iğne gideceğiz. Yani nasıl olacak? 13, 14, 15 ve 16. 13, 14, 15, 16'yı artırma ve azaltma yapmadan gideceğiz. 12. sıradaydık. 5x1 azalt yaptık. 1 eksilt yaptık. 36 tane sık iğnemiz oldu şurada toplamda. 4 sırayı da bundan sonraki olan 4 sırayı da aynı şekilde gideceğiz. Hiçbir artırma ve azaltma yapmayacağız. Evet, 4 sırayı ördük. 4 sırayı ördükten sonra 17. sıradayız. 17. sırada 10x 1A yani 10 tane sık iğne bir tane azalt yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 ve 10. 10 tane sık iğne, bir tane azalt. 10 tane sık iğne, bir tane azalt yapacağız. 1 2 3 4 5 5 5 6 7 7 8 9 10 tane sık iğne, bir tane azalt. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, bir tane azalt. 10 sık iğne, bir azalt. Şimdi 19. sıradayız. 19. sırada 2 tane sık iğne, bir tane azalt yapıyoruz artık. 2 sık iğne, 1 2, bir tane azalt. 1 2, bir tane azalt.
Evet. 2 tane sık iğne. 1 2 bir tane azalt. 1 2 tane sık iğne, bir tane azalt. Devam ediyoruz. 1 2 tane sık iğne, bir tane azalt. 1 2 sık iğne, bir tane azalt. 1 2 sık iğne, bir tane azalt. 1 2 tane sık iğne, bir tane azalt. Evet. Şimdi 19. sırayı yaptık. 20. sırayı da aynı şekilde yapacağız. 20. sırayı da aynı şekilde yapıyoruz. 2 tane sık iğne, bir tane azalt yapacağız. 1 2 1 2 bir tane azalt. Bu şekilde 20. sıradayız biz şu an. 1 2 21'i de aynı şekilde 2 tane sık iğne, bir tane azalt yaparak devam edeceğiz. Evet, 21. sıradayım şu an. Size bir şey söylemek istiyorum. Şimdi normalde 2 tane sık iğne, bir tane azalt dediğim zaman şu azaltma kısmını yaptıktan sonra bir tane ilmek boşta kalıyordu. Yani bir tane sık iğne çekebilirdim oraya ama ben çekmek yerine o iki tane hani azalttığım kısım var ya, yani şunu bir tane geriye kaydırdım. İki seferde de, 19'da da 20'de de şu ne deniliyor buna? Şu an ismini unuttum işte. Yani yer belirteci diyelim. Yer belirteci ne? Normalde burada olması gerekirken 20'ye geçerken buraya kaydırdım. Şimdi 2x 2 tane sık iğne bir tane azalt diyoruz. 2 tane sık iğne bir tane azalt diyoruz. Azaltma kısmı şurada bitiyor. Yani şunun önünde bitiyor. İkisinde de 19'da da 20'de de bitiyor. Bitiyor ve ben şurada bitiyor. Bu burada olduğu halde ben bunu bir tane geriye aldım. İki seferde de 19'da da 20'de de arkadaşlar geriye aldım. Ama şimdi geriye almayacağım. Şimdi benim burada iki tane sık iğne bir tane artır, iki tane sık iğne bir tane artır yaptıktan sonra şurada 3 tane sık iğnelik kısmım kaldı. Artık buraya iki tane sık iğne bir tane pardon bir tane azalt, iki tane sık iğne bir tane azalt yaptıktan sonra 21. sıradayım. 21. sırada 3 tane sık iğnelik yerim kaldı. Yani buraya 2 tane sık iğne bir tane azalt yapmayacağım. Direkt 3 tane sık iğne yapacağım ve o aparatı takacağım. 2, 3. İnşallah anlamışızdır. Yani ben inşallah anlatabilmişimdir. Şimdi 19'da ve 20'de ve 21'de üçünde de 2 tane sık iğne bir tane azalt yaptık. Ama 19 ve 20'de 2 tane sık iğne bir tane azalt yaptım. Şu azaltma kısmı şu belirteçin yanına değil de, yani buraya değil de bunun üstünde değil de hemen yanında bitti. Yani o sayı hemen yanında bitti. Bu biten yere aldım bu belirteci iki seferde, 19'da da 20'de de hemen geriye aldım yani. Ama 21'de geriye almadım. Çünkü iki tane sık iğne bir tane artır kısmım şurada bitti. Burada bittikten sonra 1, 2, 3 tane sık iğne çekip bunu olduğu yere yaptım. Yani geriye almadım. Şimdi 22, 23, 24 ve 25'te kesinlikle azaltma yapmadan devam ediyoruz. 22, 23, 24, 25, yani 4 sıra azaltma ve artırma yapmadan devam ediyoruz. Sadece sık iğne yapıyoruz. Evet, 4 sıra artırma ve azaltma yapmadan devam ettim. 25. sırayı bitirdim. 26. sırada tekrardan 2 eksilt 1, 2 tane sık iğne, pardon 2 tane sık iğne bir azalt yapıyoruz. 1, 2, 1 azalt. 1, 2, bir tane azalt.
1 2 bir tane azalt. 1 2 ve 3 diyoruz. En sonunda 3. 1 2 ve 3 dedik. Ve de 27 ve 28.'yi de aynı artırma ve azaltma yapmıyoruz ve kulağımızı bitiriyoruz. 27 ve 28. sırayı artırma ve azaltma yapmadan yapıyoruz ve kulağımızı bitiriyoruz. Evet, ben bitirdim. Kulağım bu şekilde oldu. Şöyle. En sonunda da şunu yaptım. Bu iki tane ayrı şu arası boşluk ya, onu birleştirdim sık iğneyle. En sonunda da yaptığım şey o. Şöyle sık iğneyle birleştirmek oldu. Şu şekil. Bir dakika şuradan. Bir dakika. Evet. Bitirdim. Kulağım böyle. Bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi o demiştim ya, şunu geriye aldım bir diye. Yani orayı umarım anlamışızdır. Şimdi iki tane sık iğne bir tane azaltma yapmıştık ya 19, 20 ve 21. sıralarda. 19. ve 20. sırada bir tane sık iğne şurada, yani şunun altında bulunan sık iğne tek başına kalıyordu. İki tane sık iğne bir tane azalt kısmı şurada bitiyordu. O bunu çıkardım ben, bu azalt kısmına getirdim. Ondan sonra 20. sırayı da aynı şekilde yaptım. Orada da bir tane kaldı böyle. Onu da aldım, bir geriye getirdim. Ama bu saatten sonra hiçbir şekilde bu yer imiyle oynamadım. Yani 26'da da mesela iki tane sık iğne bir azalt yaptım. Ama şurada 1, 2, 3 tane şunu şurada olduğunu düşünün. 2 sık iğne bir azaltma yaptım. 2 sık iğne bir azaltma şurada bir yerde bitti. Burada 1, 2, 3 tane sık iğnem kaldı. Burayı 3 sık iğne ile bitirdim. Bunu da aynı yerine taktım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Daha bombeli olmasını sağladı kulağın. Yani bunun görseli böyleydi. Ben de bu şekilde yaptım. Ve abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Yeni bebek videolarıyla karşınıza çıkacağım. Küçük broş videolarıyla karşınıza çıkacağım.
Umarım faydalı olur. Kendinize iyi bakın. İyi günler.